Şimdi bir de böyle bir sorumuz var arkadaşlar. Yani burada diyor ki sayı doğrusu üzerinde sıfıra uzaklığı 3 birim olan noktalardan birine uzaklığı 2 birim olan nokta aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi sıfıra uzaklığı 3 birim olan noktalardan diyor. Yani şu sıfıra uzaklığı 3 birim olan noktaları bir çizelim. Şimdi sıfırımız burada. Sıfırımız burada. Sıfıra uzaklığı 3 birim olan noktalardan birisi bakalım 1, 2, 3 birim. Kimmiş birisi? Artı 3. Sıfıra uzaklığı 3 birim noktalardan diğerini buluyorum. 3 birim olan diyor. Zaten 2 tane var, fazla yok. Çünkü neydi? 2 tane sayının mutlak değeri ne oluyordu? Aynı oluyordu. Eksi 3'ün sıfıra uzaklığı da 2 birim. Şimdi diyor ki 3 birim pardon. 3 birim olan noktalardan birine uzaklığı 2 birim olan nokta aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani ya buna uzaklığı 2 birim olacak ya da buna uzaklığı 2 birim olacak. Bunu farklı renkli bir kalemle yapalım. Şimdi artı 3'e uzaklığı 2 birim olan sağdaki nokta bakıyorum. 4, 5. Birisi bu. Nedir? Artı 5. Buraya yazdım. Sonra 3'e uzaklığı 2 birim olan, yani bu sefer az önce ben ne yaptım? Pozitif taraftan aldım. Şimdi negatif taraftan, yani sol taraftan alıyorum. Negatif derken bu sefer de solundan aldım. Az önce sağından almıştım. Ne oldu burada? Artı 1 oluştu. Şimdi buradaki artı 3 için 2 tane oldu. Şimdi bir de ne var? Sıfıra uzaklığı 3 birim olan noktalardan 2 birim uzaklıkta olan noktalar diyor. Şimdi artı 3'e 2 birim uzaklıkta olan noktaları buldum. Ne var? 1 ve 5. Şimdi eksi 3'e 2 birim olan noktaları buluyorum. Bakın 1, 2. Birisi kaçmış? Eksi 1. Şimdi diğerini bulalım. Sağa doğru gitmiştim. Şimdi ne tarafa gidiyorum? Sola doğru gidiyorum. Eksi 4, eksi 5 var burada arkadaşlar. Sola doğru gidersem ne olur burada? Eksi 5 de diğer sayımız. Şimdi bu 4 sayıdan burada olmayanları bulacağız. Şimdi bakıyorum eksi 5'imiz var. Şu adam olur. Bunu geçtim. Bakıyorum eksi 1'imiz de var. Bu adam da olur. Devam ediyorum. Burada ne var? Bakın artı 1'imiz de var. Artı 1'i de yazdım. Şimdi arkadaşlar burada 2 birim olan noktalar, yani eksi 3 ve artı 3'e ikişer birim uzaklıkta olan 4 tane sayı var. 2 tanesi artı 3'e, 2 tanesi eksi 3'e. Baktığımız zaman bu 4 sayının içerisinde hiç artı 2 var mı? Hayır. Yani o zaman eksi 5 olabilir, eksi 1 olabilir, artı 1 olabilir ama artı 2 olması mümkün değildir arkadaşlar. O yüzden bizim cevabımız ne olacak burada? Denizli olacak.